Arkadaşlar merhabalar. Artık mikrofon sorunumu çözdüğümü düşünüyorum. Bugün ilk defa yeni cihazımla video çekiyorum arkadaşlar ve daha öncesinde bir deneme videosu yaptığımda sesimi gayet iyi buldum. Siz de arkadaşlar lütfen hani yeni cihazla beraber videonun akıcılığı, F P S'i, işte ekran kalitesidir. Özellikle de mikrofonu nasıl olmuş yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Evet, yeni sezona giriş yaptık. Ee, yeni sezon aslında Süt Adam destesi için güzel bir sezon diyebiliriz. Çünkü birçok antimiz nerf yedi. Evrimli Valkür, Evrimli Kafes, Goblin Makinesi, Sarmaşık. Ee, bununla beraber Köstebek desteleri de bize genel olarak anti oluyor. Köstebek nerf yedi. İskeletler yani o çok bize anti değil ama yine genel olarak hani birçok anti olan kartımız nerf yedi. Tabii ki Yavru Ejder iki döngüye çıktı. Oduncunun öfkesinde de hafif nerfler var ama yani arkadaşlar o kadar avantajı geçiyorken biz de ufaktan yani elimizi taşın altına koyacağız. Maçlara geçelim. Şimdi soruyorsunuz yavru ejder evrimini devam mı? İşte iskelet ordusu evrimini mi kullanırız? Arkadaşlar şu an ben şahsen yavru ejder evrimini kullanabilirim. İskelet ordusu evrimi fena değil. Bazı noktalarda çok çok iyi iş görebilir ama şimdi iskelet ordusu evrimi oklara gidiyor arkadaşlar. Bu böyle bir durum var. Hani bazı noktalarda süper ama oklara gidiyor mesela. Hani oklar çok kullanılacaktır bu sezon. Bakın şimdiden söylüyorum. Bu sezon ok sezonu olacak. Birçok kişi ok kartını tercih edecek. Evet, yavaş gel yalnız. Tamam, şunları bir eritmemiz lazım. Özellikle bir şifacıyı eritmemiz lazım. Evet, sarmaşık yine kullanılıyor arkadaşlar. Ne kadar nerf yese de. Ben şunu da söyleyeyim. Sarmaşık ne kadar nerf yese de bu sezonda ben kullanılabilir bir kart olabileceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle de bir durum var. Tam emin değilim ama mesela sarmaşık kartı en fazla üç karta vurabiliyor ya. Şöyle bir baktığımızda sarmaşık mesela öndeki generali alabilir mi evrimli iskelet ordusundaki? Alabiliyorsa sarmaşık kartı hala daha da çok kullanılır hatta. Çok değişik antin kuntin bir deste. Hele ki sezon başında zaten buradan giderim. Sen dokuz iksir oradan harcadın. Bir de buradan şimdi ne yapacaksın? Kasırganı da harcadın. Ana kuleye de çekemezsin. Oduncu orada iyi vurur yani. Tamam yani soldan vuramadık. Sağ taraftan kuleye aldık. Büyücü kilitlendiği an barbarları atabilirim. Gayet güzel. Yani tabii ki e, biz de hasar yiyeceğiz ama sonuç olarak kule kaybetmeyiz yani diye düşünüyorum.
Evet, sarmaşık atmasına rağmen biz orayı kaybetmedik. Şu an kule takasında öndeyiz. Ha tabii ki rakip sağ tarafa da vurdu ama bizim de iki tane toplayıcımız var. İki kat iksire de girmiş durumdayız. Özellikle rakipte de kasırga olduğu için büyücüye dikkat etmemiz lazım. Doğru noktalarda büyücü kullanımı bizi sıkıntıya sokabilir. Yine evrimli oduncuyu da kullanabilirim bu sezon. Öyle bir ihtimal de var yani. Evrimli oduncu da kullanılabilir. Yavru ejder oradan bir üflemen lazım senin ya. Yavru ejder, ah yavru ejder. Ya elektro orada çalıştı, bir vuruş yapamadım be. Şimdi hem evrimli büyücü hem de evrimli... Aa, ben evrimli büyücüye vuruyor sandım kule. O yüzden attım onu. Yanlış oldu. Neyse, hala kötü değiliz. Hala toplayıcımız var. İyi durumdayız diye düşünüyorum. Şuradan şu lanet olası büyücüyü bir alalım. Atıyorum ortadan ya. Güzel. Ee, golemi görmesi güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buradan ben bir şey atacağım. Ee, amacım evrimini döndürmek. Yani orada golem, yani işte biraz orada rakip kart biriktirerek gelebilir. O yüzden köprüden hemen elektro ejder eritsin yani kartları. Şimdi ben arkadan atsaydım adam kart biriktirip gelirdi. Bir tane daha vur oğlum. Harikasın sen be. Bravo. Gerçekten bravo. Böyle saldıralım. Bakın adam aslında o kadar iyi bir oyuncu değil bu arada. Onu söyleyeyim. Adam çok iyi bir oyuncu değil ama adamın hem evrimli büyücü hem de evrimli elektrosu olduğu için kasırgayla beraber o çok iyi tutuyor. Yoksa e, bu adam çok iyi bir oyuncu değil yani. Tamam. Bize oradan iksir lazım. Şöyle yapalım. Elektro vur. Oo çok güzel. Ne maç dönüyor? Az vurun. iki yüz on iki. Kasırga artı şey alamıyor orayı. Kasırga mutlaka şart arkadaşlar. Ortadan iksir golemi gelebilir. Oo çok güzel. Ben dedim ama bu adam iyi oynamıyor diye. Yani bu adamı taşıyan antili oldu ki yüzde iki yüz anti, şöyle ortadan atalım arkadaşlar. Büyücü müyücü atar. Güzel. Zor maçtı ya. Bayağı zor maçtı. Şimdi oklar yüz yirmi yüz otuz vuruyor. Kasırga otuz sekiz vuruyor, alamıyor. yüz altmış civarında bir şey kalıyor.
Güzel. yüz yetmiş mi? Her neyse işte. yüz yetmiş falan vuruyor yani. Evet. Güzel bir maç kazanmış olduk. Şuradan, e, ödülümüzü de alalım. Ha tamam. Güzel, ödülümüzü de aldık. Devam edelim. Evet, umarım akıcılığı falan iyidir. E, F P S iyidir. Özellikle sesime çok yorum yapan oluyordu. Hani mikrofonumun kötü olduğunu söyleyen çok kişi vardı. Umarım şu mikrofon sorununu özellikle çözmüşüzdür arkadaşlar. Mikrofon benim için çok çok önemli çünkü hani YouTube'da en çok eleştiri aldığım noktalardan birisi mikrofon kalitemin kötü olması. O yüzden umarım bu sorun çözülmüştür. Güzel. Evet, Köstebek de bir nerf yedi artık. Daha yavaş arkadaşlar geliyor karşı tarafa. Güzel, birbirlerini almaları süper oldu. Hemen bir yavru ejder atalım. Top. Evrimli top nerf yedi. Evet, en büyük şeyi söylemedim ben ya. Bakın o kadar şeyi söyledim, en büyüğünü söylemedim. Evrimli top nerf yedi. Süt adam destesi oynayanlar. Bu bizim için çok iyi bir şey. Bakın eskiden mesela, e, arkadaşlar iki nokta altı eşleşmesi mesela elli elli idi süt adam destesiyle. Bu arada o arkadakini görmesi var ya, inanılmaz iyi oldu. Şimdi süt adam destesi iki nokta altı eşleşmesi elli elli idi. Ne zaman arkadaşlar bu evrimli top oyuna geldi, eşleşme iki nokta altıya kaydı. Artık ben iki nokta altıyı yenmem inanılmaz zorlaştı. Eskiden eşit eşleşmeydi. Ben de yenerdim, o da yenerdi. Ama evrimli toptan sonra adam evrimli topu atıyor, alev topu atıyor, her şey ölüyor. Bir de savurarak vuruyor evrimli top. O da ayrı bir konu. Ve arkadaşlar ben bakın hala savunduğum bir şey var. Bence evrim konsepti olarak çok yanlış iki tane evrim var. Birincisi evrimli dart, ikincisi de evrimli top. Neden? Arkadaşlar evrimli top da evrimli dart da tekli hasar veren kartlar. Ama sen gidip bunlara alan hasarı evrimi getirmen bence doğru değil. Mesela evrimli topa gelen evrim, evrimli bomba kulesi olarak gelseydi hiçbir şey demezdim. Çünkü kartın mekaniğine benzer. Hani alan hasarı veriyor. E, o da alan hasarı verebilirdi. Ama evrimli topa böyle bir şey gelmesi, e, hala daha da, e, zaten Clash Royale'in en çok kullanılan evrimlerinden birisi olmaya devam etti top. Ama nerf yedi çok şükür. E, yine attı evrimli topu. Aa, güzel, bu sefer ıskaladı. Bu evrimli kar topu da sanırım bir nerf yedi. Hafif bir nerf'tü galiba. Böyle arka planda onda bir nerf'ünü görmüştüm.
Küçük Prens de iyi kilitlendi. Elektro'nun sevdiğim özelliklerinden birisi böyle şarj kesiyor. Kitleniyordu mesela, bayağı kitleniyordu. O şarjını kesti falan. Güzel oldu. Adam dayanıyor şu an. Güzel de eritiyor aslında ama yeterli olmadı ve bir galibiyetimizi daha almış olduk. Sıkıntı yok. Toplayıcımız hayatta. Toplayıcımızı dikiyoruz arkadaşlar ve galibiyetimizi alıyoruz. Tabii doğru ataklar yapmak çok önemli. Bu arada bu sezonun e, bu açılış ekranı bayağı güzel olmuş. Hani çünkü animasyon falan var. O anlamda bayağı hoşuma gittiğini söylemeliyim arkadaşlar. Devam edelim. Animasyonlu olması gerçekten güzel. Kerem mi bu? Oo, Türk geldi. Bozok'un erleri. Bozok. Yozgat geliyor aklıma. Bol şans oynayalım. Aa, kalp atıyor. Ya şapşik. Bol şans ama oynayalım. İksirin on olsun oynayalım. Bol şans. Arkadaşlar şimdi bir de videoyu duraklatamıyorum. Hani duraklatma şeyini eklemeyi unuttum. Ee, ve videoyu iki üç saat içinde yüklemem lazım. Şu an saat kaç ya? üç falan yani. Evet, adam da iki S'ymiş. Eyvah eyvah. iki S bizim için sıkıntılı bir deste. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir kasırga atalım. Ne kasırgası? Barbarlar atalım. Evet, X E zor. Gerçekten zor. Bizim için biraz zor bir eşleşme olacak arkadaşlar. Toplayıcıyı diktik derken adam X E'ni bastı. Şeye de dönebilirim bu arada. Hani bu süt adam destesiyle de oynayabilirim. Belki bu e, iskelet ejderli versiyonunda oynayabilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz. İşte iskelet ejder, varil, evrimli oduncu, evrimli elektro ejderli versiyonunda oynayabilirim. Ya bunu biraz meta gösterecek. Mesela eğer ki çok fazla X oynanırsa bu sezon o desteğe dönerim. Neden? O desteğiyle alabiliyorum X'ini ama süt adam destesiyle çok anti. Ha, süt adam destesinin de daha iyi olduğu noktalar var o desteğe göre. Hani bu biraz metaya bağlı. Şimdi toplayıcı diktik. Ancak karşılığında kulemizin yarısı gitti. Hadi bakalım. Şimdi bir toplayıcı daha diksek şöyle süper olur. Evrimli okçuları döndü. Ona da dikkat edelim. Ben burada toplayıcı dikeceğim. Şu okçuları alalım, başka bir şey istemiyorum. Güzel.
Şimdi arkadaşlar e, X-Ay'la da gelebilir. Dikkat edelim. Şöyle golemi atıyorum. İki toplayıcımız var. Bir tanesi ölü de. Devam. Evet, ufak bir vuruş yapmışız ama bizim için yeterli değil. Bizim için en azından bir bin beş yüze kadar düşürülmesi gerekiyor. Ama o da böyle tomruk falan atarak yine vurur. O yüzden bizim vurmamız lazım. Yani üçün beşin hesabını yapmadan saldırıp vurmamız lazım. Alev topu yiyebiliriz kafamıza. Aynen. Güzel. Güzel yakaladık bu arada. Ah be. Güzel. Bakın toplayıcıyla beraber rakibi döngüye aldık. Ben bu şekilde oynuyorum. Mesela böyle bazı oyuncular var, köprüden falan atıyorlar iksiri yok diye. Arkadaşlar X I C her türlü iksir bulur. O yüzden siz arkadan çıkın yani. O köprüden atma olayı böyle maçın bitmesini uzatmanın son otuz saniye kalır. Kule canında da falan geride olursun. Öyle yapabilirsin ama onun dışında böyle köprüden atma durumlarını böyle X I'ne karşı falan çok yapmayın. Golem, golem için diyorum. Dev falan atılabilir belki. Evet, güzel. Orada yavru ejderimiz de bir vuruş yaptı. Bayağı iyiyiz şu an yani. Adam hala savunuyor. Şu an aslında adamın vurması lazım ama şu an biz saldırıdayız ve güzel gidiyoruz. Şöyle yavru ejderi de atalım. Oduncuyu da atıyorum. Kasırgayı elimizde tutalım okçulara karşı. Okçular geldiği an kasırga atacağım. Süper. Evet, iyi oyundu. Umarım bana sövmüyorsun. Güzel, iyi oyundu dedi. Adamsın. Vallahi kusura bakma Kerem. İzliyorsan e, dediğim gibi duraklatma butonu var normalde. Ben onu ayarlamayı unuttum. Yani şu an duraklatamam. Mesela küreselde çekseydim bir video çok sıkıntı olurdu. Çünkü e, maç araları yani bir dakikaya kadar uzayabiliyor. Güzel, iyi gidiyoruz ya. Son bir maç daha yapalım mı? Ne diyorsunuz? Hadi son bir maç daha yapalım. Bu Çançinçon'u eşitleyelim. Çançinçon'un altında kalmayalım. Evet, Akin geldi. Yalnız var ya, kötü bir başlangıç oldu bizim için. Elimizde şey de yok. Normalde oduncuyla tertemiz savunuruz da oduncu yoktu elimizde. <coughs> Yaşlı cadı. Yani yaşlı cadıyı hiç görmüyorum bu arada. Yani bir buff alabilir bu arada ya. Yaşlı cadı kartını ben unuttum ya. Yaşlı cadı geliyor mu sizin karşınıza arkadaşlar? Ciddi soruyorum. Yani böyle yaşlı cadıyla karşılaşıyor musunuz? Yok yani. Sanki böyle Clash Royale'den silinmiş bir kart gibi geliyor bana yaşlı cadı. Yalnız şu an bayağı iş yaptı.
Ya iş yaptı da. Oo. Adam bayağı bak bravo dedin. Bak zehirli oku attın. Bravo dedin. Zehirli oku attın. Maç sonunda üç taç yeme ama bak sana söyleyeyim. Maç sonunda üç taç yeme. Arkadaşlar geçmeyin, beraber üçleyelim şu adamı. Tilt oldum buna. Yenilmek istemiyorum. Toplayıcımızı diktim. Hadi bakalım ne geliyor? Lan var ya sen bekle bekle. Hemen buradan bir barbarlar. Aha! Bravo. Bravo kardeşim. yedi iksiri orada çöp ettim. Bravo. Dur şöyle bir emoji atalım. Bak şu an kork- korkmaya başladı bak. Emoji de atamıyor. Korkular başladı şu anda bakın. Yavru ejder atalım. Evrimimizi bir döndürelim. Tam evrimlerle çıkalım bakın. Aha. Bak bunu attı ya. Korkular başladı diyorum size. Bekle bekle sen. Bekle sen bekle. Oğlum var ya sana. Aa, çok delirdim buna. Bunu var ya ezip geçeceğim şimdi. Deli gibi üçleyeceğim bunu. Bekle sen şimdi bekle. Bravo çekiyorsun ha bana ha. Bekle sen bekle. Sen bekle. O pek kan olmasına rağmen. Hadi bakalım. Delirdim, kafayı yedim. Yenilemem bu adama. Yalnız var roket moket çıkıyormuş, ne gülerim ya. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Vur elektro. Vur elektro. Bravo çekeceğiz ona. Vur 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 vur. Aha. Aha gitti. Bravo. Bravo, gel buraya, gel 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 gel. Sen o bravoları göstereceğim ben sana. Bravo çekiyordun. Bravo çekiyordun. Ne oldu? Gel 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 gel. Bak seni insan gibi üçlemeyeceğim. Böyle insan içine çıkılmayacak şekilde üçleneceksin sen. Gel. Böyle olur işte. Bravo. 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 Evet. Benden en fazla bir kule alırsın. <laughs> Ama üç kuleni ben alırım. Evet arkadaşlar. E, Bravo Reis'i de üçlediğimize göre bakalım şuna. Evet. Ortalama bir nihai şampiyon oyuncusu. Evet arkadaşlar, umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Özellikle de ses kalitesi olarak mikrofonun ses kalitesi iyi mi? Onu yorumlara lütfen yazın. Akıcılık olarak nasıl? Önceki videoyla kıyaslayabilirsiniz bu arada. Bundan önceki tüm videolarımı, yani üç yıl önceki değil de son bir yıl falan, yani bakın e, işte onlar A otuz iki telefonuyla çekmiştim. Şu an ilk defa yeni telefonumla çekiyorum. Hani yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepsini de okuyacağım. Güzel yorumlar, yani daha doğrusu yapıcı yorumlar yazabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.